Evet diye bir başlık attım. Ailenizin Bitcoin'cisi geldi. Vallahi e, burada not aldım. E, geri dönüşler çok güzel, çok mükemmel. Millet diyor ki abi sen yetmiş bin doları nasıl kazandın? Ya arkadaşlar şöyle e, konuyu bağlayayım. Hatta o konuya öyle gireyim. E, ben mesela bin dokuz yüz doksan ve doksan beş arası diyeyim. E, böyle şey yaptım. Hani bunu esasında hani e, anekdot olarak veriyorum. Bunu siz de yapabilirsiniz. Mesela e, bir zamanlar e, Akçimento, e, Nuh Çimento, bunlar inşaat sektörü biliyorsunuz. E, Ereğli Demir Çelik, Saykursan Bronz, e, bilmem kim alüminyum. Hiçbir şeye zam gelmeden önce alüminyuma zam geldi biliyor musunuz? Alüminyum ve bakıra. Altına bile zam gelmeden önce alüminyum yer zammı. Bilginiz olsun. Dedim ki bunlara ben hiç para yatırmadan işte e, bir lot bin adet yani kağıt olarak e, hepsine e, birer lot koymuş gibi. O zamanlar gazete vardı. Her sabah gazete e, okuyorum. E, her sabah borsayı takip ediyorum. İşte Akçimento ne yapmış? Ha, bir de bu arada Efes Biracılık. Yazın biliyorsunuz. E, hani Ramazan, şu an Ramazan'dayız. Bunu konuşmam ne kadar doğru olur <laughs> bilemiyorum ama. Ama bu yani benim takip ettiğim bir şey. Mesela Efes Biracılık, e, Tuborg Biracılık. E, yazın e, olmazsa olmazlardan esasında. E, bunun haricinde bir, bir şey daha vardı ama e, mesela bahar olduğunda çimento, onu boş ver, bakır, alüminyum, Saykursan bronz her zaman için bunlar e, ağır metaller. Metal yani sonuçta. E, yaz olduğu zaman Efes biracılık, Tuborg biracılık bunlar her zaman için artması gereken şeyler. Hep böyle takip ettim. Sonra bunları takip ederken İstanbul'un lüks semtlerinden bir tanesi de benim asker arkadaşım vardı. O beni şimdi izliyordur. Galerileri vardı. Bunlar kağıt işine bir girdiler. Dedim ki arkadaşımın adı Metin'di. Metin gözünü seveyim sen bu işten çekil. Ben bu kağıtları takip ediyorum. Yaz oluyor Efes biracılık zarar gösteriyor. Tuborg zarar gösteriyor. Ee, çimento fabrikaları böyle bir yavru, yavru kağıt verirse sonradan bir şey yapıyor. İlginç. Yani e, onların günahlarına giremem, manipüle ediyorlar falan diyemem. E, ne bileyim yani şöyle söyleyeyim, veriyorsa da e, azıcık bir şey veriyor. Yani siz paranızı bağlıyorsunuz. Deli gibi millet e, ekranlara esir oluyor falan.
Yani kripto paranın esasında buraya geldim ama bunlar da kağıtla oynayanların sorunları. Ondan sonra yani burada tabii hiçbir firmayı kötülemek amacım değil. Hani bu benim takibim, benim özgür irademde olan bir şey. Ve ben gördüm ki çok aşırı bir kar marjı, tam, evet bir an parlıyor ama ondan sonra geri düşüyor bilmem ne falan filan. Ondan sonra e, gördüm ki ben bayağı bir bunları bir takip ettim. Böyle nasıl biliyor musun? Her sabah bakıyorum. Hmm, tamam falan notumu alıyorum. Sanki ben buna bunların her birine işte biner tane kağıt yani birer lot e, koymuş gibi şey yaptım. Sonuçta hep böyle notlarıma baktığımda bu işin ucunda, sonunda, kıyısında, köşesinde bu işe kazandıranların e, kim olduğunu gördüm. Yeni gelenler. Adam bilmiyor, kağıttan anlamıyor. Lambur lumbur giriyor. Ondan sonra e, işte ya ne oldu işte bilmem ne, yok zarar ettim falan. Haklı, haklı. E, zarar ettim konusu esasında bu kripto parayla da alakalı. Ondan sonra arkadaşıma dedim ki sen girme gözünü seveyim çık. İşte bunlar bir hesap yapıyorlar. Diyorlar ki işte biz haftada beş araba satıyoruz, on araba satıyoruz. Etiler gibi yerde. Ondan sonra e, adını sen söyle biz şu kadar para kazanamıyoruz. Bu kağıtlar bu kadar para kazanıyor falan filan. Tabii kağıtlar nasıl biliyor musunuz? Şu an bizim kripto para bin x yapmış, beş yüz x yapmış böyle. E, işte iki bin x yapmış. E, tabii başları dönmüş ama arkadaş e, bu işin bir de düşüşü var yani. E, tabii bunlar bin x, iki bin x yaptığında, hani şu an kripto paraya göre konuşayım. E, gittiler kağıtları yapıştılar. E, eskiler bilirler İran-Irak Savaşı bir çıktı. Kağıtlar oldu nasıl biliyor musunuz? Kağıtlar çöp oldu. O Etiler'deki galeriyi kapatmak zorunda kaldılar. Birisi taksiye çıktı, birisi bilmem nereye çıktı. Sonuçta hüsran. Ya hani ben her zaman diyorum ya, yani birikiminizin, e, mevcutunuzun bir miktarını koyun. Yani şey yapmayın, sizi üzmeyecek yani şimdi düşünemiyorum. Arabalarını sen, sen ticaretteki kazanılan para tatlıdır, helaldir. Hiçbirinin için şey olmaz. Ondan sonra e, görüşürüz tabii arkadaşımla. Bir, yani kötü oldular. E, istemezdim e, onların öyle olmasını. Dinlemediler de tabii. Hani bari yarısını şey yapsaydın en azından ne olur biliyor musun? Geriye kalan yarı e, araç parayla arabaları, arabalım satıma devam ederlerdi. Birden bitmezlerdi. O yüzden yatırımınızı hiçbir zaman için tamamen bir yere gömmeyin. Ondan sonra bir arkadaşım daha var. E, ondan da e, sağ olsun gençlik arkadaşım. Su istasyonu falan vardı. Tankerler, kamyonlar bilmem ne. Gayet de güzel tıkırına gidiyor işin. Ya işte baba ya işte benim bir küpeli var işte bilmem ne. Ee, acayip bu kağıtları abicim sen kendin bilmediğin bir şey <clears throat> başkasının aklıyla nasıl giriyorsun? Adam kendi parası gibi kendi parasına sahip çıktığı gibi çıkabilir mi senin paranı yani? Aklın yolu bir.
Ondan sonra küpeli bana para kazandırdı. Ha ya kazandırdı dediği para da hani şu an olsun parası beş bin lira on bin lira. Sen ticaret yapıyorsun, su satıyorsun, para kazanıyorsun yani. Ondan sonra sonuca geleyim. Tankerleri sattı, kamyonları sattı, bilmem neleri sattı. İyice kağıda gömüldü. Tankerlerden de oldu, kamyondan da oldu, su istasyonundan da oldu. Hani bir zamanlar var ya su istasyonları bidondan gidiyordun, su dolduruyordun falan. O suların e, böyle şey olduğu zaman da. E, o da bir hüsran oldu. Hatta ben dedim oğlum aman gözünü seveyim dedim. Yapma dedim ya bunlar dedim şey işler. Hani şimdi sen siz diyeceksiniz ya kripto para çok mu şey? Ya en azından kripto parada özgür, kendi özgür iradenizle, kendi beyninizle, kendi kafanızla bu işe girebiliyorsunuz. Yani hani ne yapıyorsun? İşte ben geçenlerde bir şey oldu, ne oldu? iki bin küsür dolarların, ya iki bin lira kadar düştü yani. Bunu hepimiz gördük. E ne dedim? Yani iki bin beş yüzdeyken ben şey demiştim. Demiş miydim ya bilmiyorum. E sonuçta ben kendi kendime demiş de olabilirim. E, nedir o? Çıktığı noktaya, fırladığı noktaya illa geri dönüyor. Niye? Düzeltmeyle geri dönüyor. Mesela e, elli bin seviyesine Bitcoin düştüğünde güzel bir alım fırsatıydı. Ondan sonra mesela hani e, konuyu kaynatmayayım. yetmiş bin dolar e, kazandın e, konusuna gelince ben ne yapıyorum? Mesela yetmiş dolara düştüğünde, yetmiş dolara düştüğünde e, yetmiş tane almış olarak kabul ettim. Bakın yetmiş tane almış olarak kabul ettim. E, şu an ne kadar? Burada hesap makine e, ofisi komple yeni bir yere taşıdım. E, hesap makinelerim vardı, e, bulamıyorum. E, çıkar bir yerden ya da çıkmaz. Çıkmazsa da alırım artık. Yapacak bir şey yok. E, yani yetmiş dolara e, düştüğünde yetmiş tane e, olarak aldım, kabul ettim ama ben onu kendimce yüze tamamladım. Dedim ki yüz Ethereum ben dedim bu fiyattan aldım. Aynı bu borsadaki gibi. Ben bunu bir kazanç olarak görüyorum biliyor musunuz? Hani neyin kazancı? Kaybetmemek de bir kazançtır. Çünkü yatırmadan e, bu işi bu işi öğrenmenin bir şekli var yani. Ya çok paranız olacak, e, paranızı riske atacaksınız ya da bu işi öğrenmek için bir yatırım e, şeyin yani planında olacaksınız, düşüncesinde olacaksınız. E, şimdi bugün e, mesela ne kadar Ethereum? E, işte iki bin iki yüz doksan dört dolar değil mi? yüz tanesi ne yapıyor? yirmi iki bin küsür dolar. Bunun yanında e, işte B T C'den şu kadar aldım dedim. E, Ripple, ben Ripple'ı çok seviyorum. Ripple'dan şu kadar. Yani böyle notlarımı aldım. Aynı şey gibi. E, Akçimento, e, işte Nuh Çimento. Ben daha önce çimentocularla falan da çalıştım. Bu e, Nuh Çimento'yu çok e, parça yaptım. İşte Saykursan Bronz, işte Ereğli Demirçelik, e, ne bileyim, Efes Biracılık, Tuborg Biracılık gibi bir sürü hani bu kağıtlar nasıl e, böyle e, fiili e, yatırım yapmış gibi e, şey yaptım. Hep notlarımı aldım. Aynı kripto parayı da bu şekilde şey yaptım.
Ondan sonra ne oldu? Açıklamasını yapayım. E, bunların hepsi işte yüz x, iki yüz x, üç yüz x yaptığında ben dedim ki tamam yetmiş bin dolar cepte. Yani böyle bir kar var. Nedir o? Ama e, eğer mesela ben eksiye düşseydim de e, izahını yapardım. Derdim ki böyle böyle e, işte alım, böyle böyle satım. He, e, bu arada e, işte bu arkadaşımın e, hani rakamıyla alıyoruz, satıyoruz falan. E, onu devam ediyor. Onda sıkıntı yok. Yani onlar da memnunlar hallerinden. E, mesela e, şöyle söyleyeyim. Ripple, Ripple e, sıfır on beşlerdeyken, sıfır on beşlerdeyken şöyle izah edeyim size. sıfır on beşten bu asla bir doları görmez diyenleri ben çok gördüm. Ve Ripple, şöyle söyleyeyim, ben kendi özgür irademle söyleyeyim. Ben bunu e, Ripple'ı hani bir, bir buçuk doları gördü diye şey yaptım ama geçenlerde duydum üç doları falan görmüş. Ripple üç doları da görür, beş doları da görür. Yani zaten para tutmuyor. Bakar mısınız? sıfır on beşten siz bundan bin tane alsanız ne olur ki? bin tane alıp koysanız ya da on bin tane alıp koysaydınız. Şu an Ripple bir otuz dokuz. E, üç dolarları, beş dolarları gördüğünde deli para yapıyor. Yani millet diyor ki falan filan. Mesela e, benim her zaman favori e, coinlerim, coinlerimden bir tanesidir. E, bundan arkadaşıma bin tane aldırmıştım. E, kaç dolardan biliyor musunuz? yetmiş küsür dolardayken. Şu an ne kadar biliyor musunuz? beş yüz doksan beş dolar. Şey, Binance Coin. E, niye Binance Coin bence gelecek vaat ediyor? Ben şahsıma ait konuşayım. Hani fazla uzatmak istemiyorum. E, zaten Binance Coin, Binance bir fir- borsa. Adamlar bu işin içindeler yani. Bu işin kompedanları yani. Hani e, bu e, şeyin, e, coin'in artmaması için bir sebep yok. E, mesela Link. Düşük bütçeli yatırım yapmak isteyenler için şu an otuz yedi yetmiş beş Link gelecek vadeden bir e, coin. Hani e, bu sene olmaz, önümüzdeki sene illa yani illa bin x, iki bin x, üç bin x. Yani benim kafamdaki rakam. Mesela e, en baş ben e, üç sene önce e, VeChain yani veteriner coin'i ne girdiğimde sıfır nokta sıfır beşten almıştım. Hatta sıfır nokta sıfır bir, yani öyle komik bir rakamdan. E, dedim ki hani şöyle e, bir girmiş olayım borsaya, bir en azından bir almayı öğreneyim diye. Şu an sıfır nokta yirmi dört sent. Bakar mısınız? sıfır nokta sıfır birlerden, sıfır nokta sıfır beşlerden. Hani bu e, ortalama bir rakam olduğu için buradan on bin tane alan Köşe. Yani e, mesela şöyle söyleyeyim. Taksici bir arkadaşla e, bu biz taksi güvenlik bölmeleri falan yapıyoruz ya. E, burada komşum, ya onun kardeşi de bayağı bu işi takip ediyor. bir milyon adet ya adını sanını bilmediğim bilmem ne yatırım. Lan oğlum dedim, niye yatırdınız dedim siz bu şeye dedim ya. bir milyon adet dedim. Abi dedi yatırdı, ne yapayım dedi. Kendi parasını yatırdı. Çocuk şu an kaç tane köşe olmuştur yani <laughs> öyle söyleyeyim. bir milyon adet. Yani ne kadar çok düşük bir bütçeli bir şeydi. Ama tabii şu an bütün şeyler arttı. Mesela coinler arttı. Ee, mesela Ethereum e, şu an iki bin iki yüz doksan dört dolar. E, geçenlerde iki bin beş yüz küsürleri, iki bin beş yüz yetmişleri falan zorladı. Yani rekoru kırdı. E, yani Ethereum almak isteyenler, e, uzun vade bekleyebilirim diyenler şu an esasında güzel bir alım zamanı. Yani iki bin yüzleri e, kaçıranlar için. E, evet biraz düşüş olsa da vallahi hiç korkmayın. E, niye biliyor musunuz? Ethereum'da e, bu iki sıfır güncellemesiyle beraber e, üç bin yani ve yurt dışından gelen kaynaklara göre beş bin dolar yani bekleniyor. Bunlara hazırlıklı olun. Hani bu herkesin dediği gibi bu bir yatırım tavsiyesi değildir. Herkes kendi yatırımdan sorumlu. Yani sonuçta siz burada bir şeyleri öngörüp de bir sinyali alıp da cebinize parayı koyduğunuz zaman karı bize göndermeyeceksiniz yani. <laughs> Yok, istemiyorum da zaten. Ama yani tabii küfür de yemek istemiyorum. Yani sonuçta e, burada e, aklın yolu bir. Hani bakın ben e, burada yani sizlerden zamanı harcamaktan utanmıyorum. Yani e, yorulmuyorum, sıkılmıyorum, bunalmıyorum. E, yani e, hoş sözleriniz için, başka bir şey değil. Yani başka bir beklentimiz yok burada. Yani demek istediğim o, yani güzel e, bir zamandayız. E, ama her an her şey olabilir. Korkmayın ya. Vallahi yani korkulacak bir durum yok ama e, kesinlikle kredi çekmeyin, kesinlikle aracınızı satmayın, kesinlikle bir mevduatınızı bozdurmayın. Sizi hangi rakam rahatsız etmiyorsa o rakamlardan şey yapın ya. Yani sonuçta bunun birde bir, binde bir. Mesela Ravencoin şu an adam gibi para etmiyor. Ama Ravencoin'i bugün işte on bin tane, yirmi bin tane kenara atan gayet güzel durumda yani. Millet diyor ki sen köşeliksin. Ya arkadaşım bir işlerle uğraşmak da köşeliktir. Köşe, köşe olmak e, göreceli bir kavram bence. Yani yaşayabildiğin kadar, paylaşabildiğin kadar zenginsin. Hani şimdi milyonların olmuş, paylaşmamışsın. Sadece sen kendi başına yemeye çalışmışsın. Bence o zenginlik değil. Yani demek istediğim o. Hani konuyu da çok fazla dağıtmak istemiyorum. Ee, hiçbir şey bilmiyorsanız benim e, yaptığım gibi e, notlarınızı alın. Sanki e, hani tarih de koyun. İşte ben bundan e, Ethereum'dan şu kadar aldım. E, şu kadar şey yaptım. İşte sanki böyle e, bozdurmuş gibi, sanki alım yapmış gibi. E, bir çalışma yapın.
Ee, ama hani ben de bu işe girmek istiyorum diyorsanız B T C'de bir hesap açın. Yani üç yüz lira, beş yüz lira rakam önemli değil. Yani illa hani e, diğer borsalardaki gibi şu kadar parayla girmek zorundasın falan filan olayı değil. Yani beş yüz lirayla da girersin, yüz lirayla da girersin. E, nedir o? Kazancın düşük olur. Ama mesela e, Bitcoin'de bugün e, işte iki yüz sene önce iki bin iki yüz elli dolardan bozduranlar şimdi kafayı vuracak yer arıyorlar. beş tane bir, bir arkadaş beş tane bozdurdu iki bin iki yüz elli dolardan. Hiç de ihtiyacı yoktu. Şu an beş tanesi de iki buçuk milyon. E, iki bin iki yüz elli dolardan e, ne yaptı? iki bin beş yüz desen on bin dolar değil bile yani. on, on bin, on bir bin beş, on bir bin küsür dolar yani. E, on bin, on bin dolar bugün ne kadar? seksen bin lira. Nerede? Hadi doksan bin olsun hani küsürde bir hata yaptıysak. doksan bin dolar nerede? Pardon, doksan bin lira nerede? iki buçuk milyon nerede? O arkadaş o zamandan bu zamana o kadar para kazanamadı o parayla. Yani demek istediğim arkadaşlarım, güncel güncel videolar çekmek istiyorum. Bu ara biraz taşınma telaşım vardı. Taşınma işini hallettik. Ofisimizi kurduk tekrardan. Ondan sonra artık bundan sonra sizlerdeyim. Beni izlemeye devam edin. Abone olmadan izleyenleri görüyorum. Rica ediyorum. Bizim sizden tek istediğimiz abone olun ve videoyu sonuna kadar izleyin ki hani buradaki şeyleri kaçırmayın. Yani sonuçta herkes işte grafikleri anlatıyor, şeyi anlatıyor. Evet, bir bilgi yoğunluğu var. E ben de açayım burada size göstereyim. Ama burada olay ne biliyor musunuz? Daha soft anlatmaya çalışıyorum. Şimdi ben de ilk girdiğimde inanır mısınız şöyle ilk girdiğinde hiçbir şey bilmiyorsun. Adam anlatıyor ya zaten bilmiyorsun, tamam mı? Adam anlatıyor, anlattıkça ya da bayan e, sen iyice e, korkuyorsun. Çünkü niye? İşi çözmeye çalışıyorsun. İşi çözemiyorsun da. Yani o yüzden ilk ağızdan ben size anlatıyorum. Daha soft anlatmaya çalışıyorum. Grafiklerle kafanızı karıştırmak istemiyorum. Geçenlerde öyle bir açtım bir. Ee, yani onu, onları da çözeceğim şey olarak ama yani e, çok da şey yapmayın. Ben e, yani bunu takip edin. O arkadaşlarıma saygı duyuyorum. Borsa çakıldığı zaman sesleri sedaları kesiliyor. Ya kardeşim e, bunun çıkması kadar inmesi de var. Yani bu böyle roket gibi çıkacak, orada kalacak diye bir şey yok. Onun için sizleri seviyorum. Lütfen abone olun. Lütfen videoları sonuna kadar izleyin ki e, arada kaçak olmasın. Görüşmek üzere.